Arkadaşlar merhaba. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ürettiği ürünleri, tokenları yok satan sanal gerçeklik dünyasında, Metaverse dünyasında kendisinden çokça söz ettirmiş, dev yatırımlarla dev ortaklıklar kurmuş bir projeyi inceleyeceğiz. Yani Enjin Coin'i en ince detayına kadar sizler için araştırdım ve çok güzel, yararlı, faydalı bir içerik hazırladım dostlarım. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz takdirde Enjin Coin hakkında bilinen bilinmeyen her şeyi öğrenmiş olacaksınız. En sonunda da her videoda olduğu gibi bir grafik analizi yapıp videomuzu sonlandıracağız dostlarım. İçeriğimiz oldukça kalabalık. Birçok başlık var Enjin için. Lakin ben güzel bir derleme yaptım sizler için. Bu yüzden video biraz uzun olacak dostlarım. Eğer herkes hazırsa tokenları yok satan Enjin Coin yani ENJ nedir ve neyi amaçlıyor? Biraz bunlardan bahsedeyim size dostlarım. Enjin Coin Ethereum blockchain üzerine inşa edilmiş ENJ, ENJ kısaltmasını kullanan bir token'dır dostlarım. Web sitelerinde ve çevrim içi oyun platformlarında kullanılabilecek bir dijital para olarak tanımlanabilir. Enjin 2019 yılında kurulan Enjin Network adında oyuncu topluluğu platformu olan bir girişimdir. Enjin markası oyun geliştiricileri ve oyun dünyasında iyi bilinen bir markadır dostlarım. Kripto paralarının ve ICO'larının popüler olduğu 2017 senesinde platformunda ve oyunlarında kullanılabilecek bir token olan Enjin Coin'i üretti ve ICO'su üzerinden yaklaşık 19 milyon dolar para topladılar. Enjin Coin oyunlarda ve oyun platformlarında kullanılan bir dijital para birimidir dostlar. Oyunlarda Enj kazanabileceğiniz gibi kazandığınız bu Enj'ler içinde oyun içerisinde üyelik seviyenizi arttırabilirsiniz. Oyun içinde dijital ürünleri, dijital nesneleri ve oyun öğelerini de satın alabilirsiniz dostlarım. Enjin Coin rakiplerinden farklı olarak avantajı pazarda benimsenmesi için projeye destek veren büyük oyuncu topluluklarına sahiptir dostlarım. Hali hazırda oyun sektöründe yıllardır var olan bir şirket olarak mevcut oyun platformlarına Enjin Coin'i de adapte etmiştir dostlarım. Peki Enjin Coin'in avantajları ne dostlarım? Ben biraz sizlere bundan bahsetmek istiyorum. Enjin 2009 yılından bu yana oyunculara yönelik bir platform olması, Ve 20 milyon üzerinde oyuncu kitlesine ulaşmış olması benzer oyun ile ilgili projelerden bir adım önce başlamasını sağlamıştır. Enj kendi blockchain'i yerine Ethereum üzerinde olan ERC20 token'ı olması ve ERC1155 akıllı kontratlarını da destekliyor. Yani NFT'leri de destekliyor dostlarım. Adaptasyonu da hızlandırıyor bu arada dostlarım. Hem 1155'i desteklemesi hem de ERC20 token'ı ile beraber. Enjin aralarında Samsung, Unity, PC Gamer ve benzeri firmalarla yapmış olduğu anlaşmalar oyun üreticisi ve dağıtıcılarının da dikkatlerini üzerine çekmiş durumda. Bu da daha çok oyunda Enj tokenlarını göreceğimiz anlamına gelmekte dostlarım. Peki kripto para birimi Enj'e biraz yakından bakalım dostlarım. Bir yakın bakış atalım. Ne diyor ne demiyor öğrenelim. Dostlarım, Enjin Coin'in toplamda 1 milyar Enj kaynağı var. Yani toplam arzı 1 milyar dostlarım. Enj, Ethereum blockchain'inde değiştirilebilir bir ERC20 token'ıdır ve aynı zamanda hem değiştirilebilir hem de değiştirilemez olan ERC1155 akıllı sözleşmeleri destekliyor. Az önce de söylemiştim, NFT'leri destekliyor diye. Enjin Coin ICO'su Temmuz-Kasım 2017 arasında yapılmıştı ve yaklaşık az önce de dediğim gibi 20-22 milyon dolar değerinde de Ethereum toplamıştı. Toplam token arzının yaklaşık %80'ini satmıştı ve kalan %20'si kurucu ekip, şirket ve yatırımcılar arasında paylaştırılmıştı. Özel token satışı ile birleştirildiğinde proje yaklaşık 35 milyon dolar para toplamıştı dostlarım. Gayet başarılı bir para toplamışlar ve 2017 gibi bir dönemden bahsediyorum dostlarım. Şayet 2020 ve 21 zamanındaki boğa dönemine denk gelmiş olsaydı sanırım 300-500 milyon dolarlardan bahsediyor olabilirdim. Peki az önce de videonun başında da zaten söylemiştim, dev ortaklıklar var demiştim. Bunlar kim? Biraz bunlara bakalım dostlarım. Enjin Coin daha yeni bir proje olsa da, yani 2017'den bu yana aslında çok yeni de sayılmaz ama daha eski kripto paralar var dostlarım. Onlara nazaran 2017'de çıkmış bir proje yeni sayılır dostlarım. Lakin Enjin 2009'dan beri piyasada ve oyuncu ağını bir dizi özelliklerle kurdu. Yani aslında Enjin platformu 2019'dan beri var ama Enj Token yani Enjin Coin 2017'den beri var dostlarım. Burada bir dip parantez çekmek istedim. Hem 2017 diyorsun hem 2009 diyorsun hocam ne alaka demeyin diye. Dostlarım, Perakendeciler için Shopee ve blogcular için WordPress neyse oyuncular için de Enjin odur diyebilirim sizlere aslında. Dijital pazar yerleri, sohbetler, e-ticaret ve daha fazlasını destekleyen özel bir oyuncu forumu tasarlamanıza olanak tanıyan devasa bir ekosistemdir Enjin. SDK ve API'leri sağlamdır ve web geliştiricilerinin dünyadaki milyonlarca oyun sunucusuna bağlanmasına da izin verir. Ayrıca ağının performansını iyileştirmek için Efinity, yani esas olarak Ethereum'un Raiden katmanının tescilli bir versiyonu olan kanalları da geliştiriyor dostlarım. Bu ağ yerindeyken Enjin oyun denklemine blockchain'ini ve kripto para birimini ekleyen zincirler arası bir uygulamayı etkili bir şekilde oluşturuyor. Video oyunlarında kazanılan dijital varlıklar takas edilebilir bir sağlık veya mana iksiri gibi veya takas edilemez arena, PvP veya raid teçhizatı olabilir dostlarım. Oyuncular bunun gibi oyun içi öğeleri satın almak, satmak, takas etmek isterlerse şayet Enjin transferlerini başlatmak için bilgileri bir ERC155 akıllı sözleşmesine yüklerler. Enjin'e bağlandıktan sonra platformun ödeme ağı geçidi, akıllı cüzdan ve diğer özellikleri çeşitli para birimlerinde varlık alım satım ve alım satımında destekler. Bu açık pazar yeri ucuz, ölçeklenebilir ve oyun alanında birçok önemli oyuncudan destek alıyor dostlarım. Örneğin Unity, Facebook'un sevimsiz gündelik oyunlarından Daydream'e, Apple'a, PlayStation 4'e, Magic Leap ve daha fazlasına kadar aklınıza gelebilecek her video oyunu ekosistemi tarafından destekleniyor ve Samsung'un Oculus ile olan Gear VR ortaklığı ve yıllık 250 milyondan fazla akıllı telefon satışı onu aynı zamanda zorlu bir ortak haline de getiriyor. Enjin'in danışmanlık ve geliştirme ekibinin hem blockchain hem de video oyunlarında kökleri var ve 2019'u hızlı bir şekilde yeni geliştiricileri bünyesine katmak için de harcadılar. Austin'da SXSW, San Francisco GDS ve Los Angeles'ta E3'te de görüldüler dostlarım. Mayıs 2019'a kadar Enjin'in desteği Minecraft'ı kapsayacak şekilde genişledi. Unity Asset Store'da da listelediler ve hatta bir Ethereum blockchain gezgini olan Enjin X adlı bir web tabanlı bir uygulamayı da başlattı. Ve en güzellerinden bir tanesi de kendi cüzdanına sahip olan bir proje dostlarım. Biliyorsunuz Enjin cüzdan var. Çok da kullanışlı bir cüzdan dostlarım. Aynı MetaMask gibi, aynı Trust Wallet gibi, sadece onlardan bir tık daha düşük, daha çok Enjin'e odaklı bir cüzdan dostlarım.
Aksine biliyorsunuz MetaMask ve Trust Wallet'tan her şeyi yapabiliyorken Enjin'in cüzdanından belirli işlemler yapabiliyorsunuz. Enjin transferi, NFT transferi ve iki kişi arasından, yani iki Enjin kullanıcısı arasında transferler gerçekleştirebiliyorsunuz dostlarım. Ve benim şu an Enjin hakkında anlatacaklarım bunlar arkadaşlar. Sizler için dediğim gibi ufak bir derleme yaptım. Cüzdanından bahsettim, ortaklarından bahsettim, kurucu firmasından, kurucu isimlerinden ve altyapısından bahsettim. Artık grafiğine geçiş yapabiliriz bence. Dostlarım, şu an anlık olarak baktığımız zaman bu videoyu ben 6 Ekim'de çekiyorum ve 7 Ekim ya da 8 Ekim'de yayınlayacağım. 6 Ekim'deki günlük fiyatı 0.45 sent dostlarım. Bugün ufak, çok ufak bir yükseliş sergilemiş. Yani gözle görülmeyecek kadar. Dostlarım, Ethereum ağ tabanlı bir proje olduğunu zaten söylemiştik. Burada tüm bilgiler mevcut. White paper'ları, internet sayfaları, chat sayfaları zaten CoinMarketCap'e girdiğiniz zaman hepsine ulaşabiliyorsunuz. Dostlarım, hemen biraz aşağı inmek istiyorum. Bugün baktığımız zaman 24 saatlik hacmi 23 milyon 800, yani ortalama 24 milyon dolarlık bir 24 saatlik işlem hacmine mevcut. Ben işlem hacimlerine biraz dikkat ediyorum. Aslında çok önemli mi değil mi bu tartışılır ama benim için aslında önemli. Bir token'ın işlemi ne kadar yüksekse, yani 24 saatlik işlemi ne kadar yüksekse şunu algılayabiliyorum aslında. Demek ki bu proje hala alım satıma açık ve hala birçok insan tarafından alınıp satılıyor. Dostlarım, market cap değerini zaten söylemiştim. Şu an marketteki yeri 77. sıra dostlarım. Yani markette kendine 77. sırada yer buluyor ve piyasa değerine de bakmak istiyorum dostlarım. Burada söylediğim gibi maksimum zaten 1 milyar arzı var dostlarım. Market cap değeri de burada dostlarım 453 milyonluk, 453 milyon dolarlık bir market cap değerine sahip anlık olarak. Arkadaşlar, hemen grafiğine geliyorum ben. Bildiğiniz üzere her videoda söylüyorum, artık sizler de alıştınız. Ben bir projenin direkt bir yıllık grafiğine bakar. Bir yıllık grafiğinden ilerlerim. Baktığımız zaman en yüksek gördüğü nokta burada bir taban noktası var dostlarım. 4.7'ye kadar çıkmış. Bu bazı borsalarda farklı farklı olabilir. Ve ondan sonra güzel bir düşüş yaşamış ve Bitcoin'in düşüşünden kaynaklı her projede olduğu gibi güzel kırmızı mumları yakmaya ve köprü oluşturmaya böyle devam etmiş.
Arkadaşlar zaten bildiğiniz üzere şu an bir ayı piyasası diyebileceğimiz bir piyasanın içindeyiz ve boğaya dönmeye çalışıyoruz. Lakin hala piyasa çok sallantıda. Bitcoin hala kendine bir yer edinemedi. 20K bandında, 18K bandında gidip geliyor ve tehlikeli bantlarda ilerlediğini söyleyebilirim. Benim için Bitcoin'in bir tık iyi olması için, yani bizim yüzümüzü güldürüp derin bir nefes almamızı sağlaması için 25K bandına acilen çıkması lazım. 25K bandından sonra da zaten belirli metrik sıralamayla kendini 30K'ya kadar taşıması lazım arkadaşlar. Taşımadığı sürece hala riskli sularda olduğumuzu söyleyebilirim. Dostlarım dediğim gibi Enjin şu an anlık fiyatı 0.45 sent ve dip noktasını aradığımız zaman da 0.40'lara kadar düşmüş bir proje, 0.40'ın altını da hiç kolay kolay inmemiş. Gene tekrar ediyorum, kullandığınız bazı borsalarda daha altlarda da görebilirsiniz bunun fiyatını dostlarım. Bu tamamen borsa içi hacimden kaynaklı. Bunu her videomda söylüyorum çünkü insanların ya bu bir şey bilmiyor şöyle böyle diyor demesini istemiyorum. Bu tamamen borsa kaynaklı hacimden dostlarım. Bazı borsaya girersiniz Enjin 10 sente düşmüş olarak da görebilirsiniz. Bazı borsalara da girerseniz Enjin şu an anlık değerini 0.80 sent olarak da görebilirsiniz. Bu borsa içi hacimsizlikten kaynaklı bir durum. Ha, arbitraj yapılabilir mi? Yapılamaz. Hacim olmadığı için o borsaya Enjin Coin de gönderseniz satamazsınız o fiyatlardan. O yüzden böyle uçuk fiyat aralıkları görürseniz böyle önemli projelerde kesinlikle arbitraj yapmaya kalkmayın. Çünkü satış yapamazsınız. Önce market cap'ine bakın. Kaç kişi alım yapıyor, kaç kişi satıyor, kaç dolarlık alım satım var ona bakın yani. Dostlarım, dediğim gibi ben zaten Enjin Coin'i daha öncelerden almıştım. Bir 2,5-3 aylık bir serüvenim var Enjin Coin'le, yani alım serüvenim var. Daha öncesinden zaten projeyi birçok kez bizi takip eden arkadaşlara tavsiye edip aldırıp sattırtmıştık güzel piyasalarda. Ve 2,5-3 aydır da bir, nasıl söyleyeyim size, derin bir analiz içindeyim Enjin için. Yani son zamanlarda aşırı derecede Telegram, Twitter'larını ve Reddit sayfalarını takip etmeye başladım. Bilmiyorum doğru, yalan olur. Yani güzel bir projeler başlatmayı da düşünüyorlarmış. Bazen Reddit sayfalarında görüyorum ama bu ne kadar doğru olur, ne kadar olmaz bilmiyorum. Sonuçta insanlar yazıyor. Evet şunu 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 yapacağız diyorlar ama yani yapılıyor, yapılmıyor. Buna bir şey söyleyemiyorum. Çünkü bu o anki piyasa durumuna bağlı. Bazen piyasa çok kötü olduğu için geliştiriciler bu zamanı bir tık ileriye atıyor. Yani kötü bir zamanda iyi ortaklıklar duyurmayı ya da projelerinde güncelleme yapmayı istemiyorlar. Piyasanın boğa sezonuna geçmesini ve Duyuracakları ortaklık ya da geliştirme şeylerini boğa sezonunda söylemeyi tercih ediyorlar. Çünkü boğa sezonunda piyasada aşırı derecede para mevcut oluyor ve duyuracakları özellik her neyse 3 katı 5 katı daha fazla pump etkisi yaratıyor dostlarım. Bu yüzden şu an için bir şey diyemiyorum ama Enjin Coin'e de yatırım yapılabilir. Bunu da söylemek istiyorum. Ve Enjin Coin için bir alım noktası belirlememi isterseniz de benim için Enjin Coin'in şu anki rakamı çok güzel. 0.40 ila 0.44 sent arasında kesinlikle Enjin Coin alınabilir dostlarım. Kesinlikle alınıp orta uzun vade veya boğa sezonuna kadar dostlarım kesinlikle bekletilmeli ve güzel kazançlar elde edilecek bir proje. Enj için benim öngörüm dostlarım 1.20-1.25 arası, yani 1.20-1.25 dolar arasında bir fiyat bekliyorum Enj için. Bu da gayet iyi bir rakam olduğunu düşünüyorum. 2x, 2.5x'e yakın bir kazanç sağlayacağını düşünüyorum dostlarım. 1.20'ye gelirse de zaten güzel kazançlar getireceğine de eminim. Yani bizim şu seviyeleri beklememiz lazım. Şu seviyeden sonra zor bir ihtimal ama imkansız olmayan bir seviyesi, yani 1.5-1.60 seviyeleri mevcut dostlarım. Lakin ben oralara kadar riskli bir bekleyiş yapmayacağım ve hedefim olan 1-1.20 arasına ulaştığı zaman satış gerçekleştireceğim dostlarım. Enjin sabahtan beri söylediğim gibi Metaverse projeleri arasında çok önemli bir yere sahip ve ürettiği ürünleri, projeleri gerçekten yok satan bir projeydi dostlarım ki hala öyle aslında. Sadece piyasa durgunluğundan kaynaklı bir fiyatında kötü durumlar söz konusu. Ama ben her zaman söylüyorum, her düşüş kıyamet değildir. Bazen bu düşüşler sayesinde bizler için bir alım fırsatı oluşuyor. Daha çok ürün alabiliyoruz. 100 dolara 50 tane alabileceğimize 100 dolara 1000 tane alabiliyoruz dostlarım. Ve piyasa artışa geçtiği zaman 100 doları 120 dolar yapacağımıza 100 doları 10.000 dolar yapabiliyoruz. Çünkü çok düşük fiyatlardan alıyoruz ve bu bizim kazancımıza kazanç sağlıyor. Tabii ki de dibin dibi de yok. Bunu da bir dipnot olarak söylemek istiyorum. Ya buradan 1.20'ye de çıkmayabilir. Buradan hatta 20 sentlere kadar da inebilir. Bu benim ya da bir başkasının elinde olan bir durum değil. Tamamen dış politika dostlarım, sürekli savaş haberleri, korona haberleri, Rusya haberleri, Fed faizleri, SEC faizleri, şu bu derken kripto para piyasası aşırı derecede etkileniyor. Çünkü sağlam bir temelde değiliz hala. Birçok devlet tarafından tanınmıyor. Tanınsa da sürekli yasaklar, yasaklar, yasaklar deyip eleştiri yapıyorlar ve her kötü eleştiri de piyasayı olumsuz etkiliyor dostlarım. Bu yüzden Kendi araştırmanızı kendiniz de yaparak proje alımını yapabilirsiniz. Benim şahsi fikrim 0.40-0.44 sent arası Enjin için çok uygun alım noktalarıdır. Alınıp boğa sezonuna kadar veya orta uzun vade bekletilebilir. 1-1.20 arası kesinlikle geleceğini düşünüyorum ve güzel kazançlar elde edeceğimizi düşünüyorum dostlarım. Umarım bu düşündüğümüz şeyler gerçekleşir. Bu vaat etme demeyeceğim buna, hayal satma demeyeceğim dostlarım. Bu tamamen yapılan bir teknik grafik analizinden oluşan, doğan bir söz, doğan bir cümle diyeyim size. Yani ben 1-1.20'yi kafadan size söylemiyorum. Eğer kafadan söyleyecek olsam kalkar derim ki 3,5 dolarlara şuralara kadar geleceğiz dostlarım der. İyice şatafatlı anlatırım size. Bu tamamen benim bir hafta 10 gün boyunca Enjin Coin üzerinde yaptığım analizler doğrultusunda çıkan bir sonuç. Çok rahat bir şekilde 1-1.20 arasını göreceğimizi düşünüyorum. Bu yüzden de size bu rakamları söylüyorum dostlarım. Benim şu an Enjin için anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Enjin Coin hakkında çok fazla da bir söze gerek yok. Zaten piyasada kendine yer edinmiş. 21.100 adet galiba şu an 21.100 adet kripto para arasında 77. sırada var olan bir proje ve Metaverse projeleri arasında da en ön seviyelerde, yani birinci, ikinci diyemeyeceğim ama ilk 5'in arasında yer alan bir proje dostlarım, kendi alanında ilk 5'te yer alan bir proje. Bu yüzden zaten bilen biliyor. Benim anlattıklarım sadece güncel veri olsun. Daha önce anlatılmış Enjin Coin videoları illaki var ama her biri ben baktım bir sene önce yapılmış, 1,5 sene önce yapılmış dostlarım. Bu bir güncel videodur. 2022'nin Ekim ayının en güncel Enjin Coin videosudur ve en güncel Enjin Coin grafik analizi yorumudur dostlarım. Umarım sizler için faydalı olur. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenirseniz dostlarım kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı lütfen ihmal etmeyin. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize de şimdilik iyi bakın dostlarım.